Herkese yeniden merhabalar. Bu videomda soda şişesi ve kağıt bardak kullanarak Anneler Günü için minik hediyeler hazırlayacağım. Ayrıca yine bu videoda çok sorduğunuz kullandığım fırçalar, sünger fırçalar ve cam boyama tekniklerinden de bahsedeceğim. Öncelikle bu soda şişelerini boyuyorum. Hangi yüzey olursa olsun boyamadan önce mutlaka sirkeli suyla siliyorum. Burada onu göstermeyi unutmuşum. Daha sonra ilk katını genellikle fırçayla boyuyorum. Ama ikinci katlarında muhakkak ki sünger kullanıyorum ki e, fırça izleri belli olmasın. Sünger fırçalar bu şekilde satılıyor. E, vurarak boyuyorum bunlarla ikinci veya üçüncü katlarını. Ama bulamazsanız e, ben de genellikle öyle yapıyorum zaten. Bildiğimiz bulaşık süngerinden şöyle parçalar kesip e, bazen üstlerine çöp şiş takıyorum. Bazen ona bile gerek duymadan direkt üzerinden tutup süngeri kullanıyorum. Hazır aldığım sünger fırçayla hiçbir farkı olmuyor, onu söyleyeyim. Şimdi sünger fırça kullanırken de e, kalan pütürleri çok sormuşsunuz. Evet, onlar bende de kalıyor. E, onun için şöyle yapıyorum ben. Bakın e, şöyle göstereyim. İlk e, boya çok olduğu için böyle pütürlükler çok fazla oluyor gördüğünüz gibi. Daha sonra süngerimde boya azaldıkça bu pütürlerin üzerinden tekrar geçeceğim. Öncelikle bütün e, şişeme vurarak boyamı azaltıyorum süngerimdeki. Ve süngerdeki boya azaldı. Şimdi o pütürlerin üzerinden tekrar geçeceğim. Dediğim gibi boyada sünger azaldıkça o pütürlü kalan yerlerin üzerinden bu şekilde geçiyorum. Hiç pütür kalmayana dek. Fırçayla boyamak çok daha kolay. Ama sünger ile boyamak ise e, kapatıcılığı daha yüksek ve daha muntazam. E, fırça izi vesaire hiçbir şey kalmıyor. Şimdi ben bu boyamayı oğlumun kreşinde oğlumun arkadaşlarıyla birlikte boyamaya başladım. Her biri kendi annesi için kendileri boyadılar. Ben de getirip evde hepsinin ikinci katlarına attım ve geri kalan kısmını yapacağım. Çok güzel oldular. Sizinle de paylaşmak istedim. Boyadığım her soda şişesinin başına bu şekilde jüt ip dolayıp bağlayacağım.
Daha sonra bilgisayarda şöyle canım annem yazılı bir desen hazırladım ve bunların çıktısını aldım. Kendi stickerlarımı kendim oluşturuyorum ben her zaman. Zaten çoğu videomda da bunu kullanıyorum. Çünkü güne özel, isme özel, kişiye özel ne istersem yazabiliyorum üzerine. O yüzden çok seviyorum bu işlemi. Her birinin üzerine koli bandı yapıştırıyorum. Koli bandı yapışınca sanki verniklenmiş gibi renkleri de daha böyle bir canlı ortaya çıkıyor. Ve hafif daha e, kalınlık verdiği için normal A dört kağıdından kuşe kağıdına dönmüş gibi oluyor. Ben anneler günü için yaptığım için canım annem yazdım. Ama üzerlerine işte nişan hatırası için yaparsınız, nişan tarihinizi, isimlerinizi yazarsınız veya doğum günü için yaparsınız, e, yaşı yazarsınız, yine tarih yazarsınız. Yani her özel gün için böyle harika hatıralıklar yapabilirsiniz bu teknikle. Daha önceki videolarımda mevcut, hani kavanoz süslemelerinde, oğlumun doğum gününde vesaire ben bu tekniği çok kullanıyorum. Ve pampas otları öğretmenimizin aklına geldi. Gerçekten bunların içine çok yakışacak. Ben on dört adet yaptım çünkü sınıf mevcudu on dörttü. Siz bir tane yapıp böyle annenize verin. O kadar mutlu olacak ki, yani emek gibi hiçbir şey yok. Hiçbir anne pahalı hediyelerden falan asla hoşlanmaz. Elinizin değdiği, elinizin emeği olan şeylerden daha çok mutlu olurlar. Beni izleyen minik takipçilerim de var biliyorum. Yorumlarını görüyorum, okuyorum her zaman. Çok mutlu oluyorum. Bunu çok rahatlıkla annenize yapabilirsiniz. Veya dediğim gibi herhangi bir özel gün için hatıralık olarak bu şekilde birkaç adet hazırlayıp hem sunum olarak çok güzel duruyor hem de güzel bir hatıra olarak eminim bunu herkes evinde kullanır. Oğlumun ilk doğum gününde de buna benzer bir şeyler yapmıştım böyle hatıralık olarak. O tür şeylere kesinlikle para vermek istemiyorum.
Ayrıca
Kendi emeğim olunca çok daha bir ayrı oluyor. Hatıralık demişken çok basit, çok pratik bir yöntem daha göstereceğim. Böyle boyamadır vesaire uğraşmak istemiyorsanız şöyle kağıt bardaklarla çok pratik şekilde hediyelikler, böyle hatıralar hazırlayabilirsiniz. Yine dediğim gibi her türlü özel gün için istediğiniz yazıyı kendiniz hazırlayarak. Kağıt bardakların tepesini şu şekilde kestim ve içlerine lokum, şeker, jelibon artık ne varsa onlardan dolduruyorum. Aslında ben bu çalışmayı bayram için yapmıştım. Ama maalesef videoyu düzenleyip yüklemeyi yetiştiremedim. Neyse, sizin için diğer bayram için de fikir olsun. Bayramda çocuklar bu tür şeyleri çok seviniyorlar. Daha sonra o ağız kısmından kestiğim yuvarlağı içine koyup şu kısımdan bantla kapatacağım.
Çok aşırı kolay olduğu için ben bunlardan onlarca hazırladım. Ve üzerini süslemesi için isterseniz hiç çıktı vesaire uğraşmak istemezseniz direkt istediğiniz bir peçeteden desenini kesip peçetedeki dekupaj tutkalıyla bunların üzerine yapıştırabilirsiniz. Biliyorsunuz ben bu işlemi de çok seviyorum. Bunun için peçete dekupaj tutkalı kullanıyorum. Mutlaka her evde olmalı. Çünkü çok pratik. Bu e, tutkalı ben başka işlerde de kullanıyorum biliyorsunuz. E, peçeteyi katlarından ayırdıktan sonra tutkalı üzerinden sürüyorum. İşlem sadece bu kadar ama çok güzel bir hava katıyor. Bunu da bu videoda size göstermek istedim. Ben bunları da yine tüm annelerimizi tanıdığım, yetiştirebildiğim tüm annelerimize vermeyi düşünüyorum. Onlar için yaptım. Hazır annelerimiz için yapmışken elimde de kalmıştı bu stickerlardan fazla kesmişim. Onlardan da hemen şöyle yapıştırıyorum. Birazdan bayram için yaptıklarımı da görselini sizinle paylaşacağım. Bu e, stickerları bilgisayarda e, Pinterest'ten resimlerini buluyorum ve yazılarını içerisine kendim yazıyorum. Beğendiğiniz, istediğiniz şablonlar varsa Instagram'dan benimle iletişime geçip isteyebilirsiniz. D M'den atarım hepinizi. Bunlar da bayram için hazırlık, hazırladıklarımda. Bu bayram için önceden yükleyemedim. Artık diğer bayram için size fikir olsun. Videomu burada sonlandırıyorum. Umarım sizin için güzel fikirler olmuştur. Kanalıma destek için lütfen bir beğeni ve yorum yapmayı eksik etmeyin. Ayrıca yeni videolarımdan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.